Öncelikle ben bu namus fukarası adama her yerde gerekeni söyledim. Bugün de yine Boşnak dernekleriyle bir toplantım vardı. Orada da yine bütün o derneklerin başkanlarına da söyledim. Tabii arkadaşlarım da söylüyorlar. Ancak çarşamba günü benim grup toplantım var. Orada zaten tepeden tırnağa bunlara ne gerekiyorsa yapacağız. Yani bizim şehitlerimize, şehitlerimizin bacılarına bunlar en ufak bir hakarette bulunamazlar. Bunların alnını karışlarız. Ve gereken de neyse bunlara zaten bunu sonuna kadar yapacağız.
Buna inanıyoruz.
Bundan geri adım atmamız mümkün değil. Yok bilmem işte görevden almışlar, bilmem ne yapmışlar. Bu adamın bu parlamentonun içerisinde yeri olamaz.
Tek dileğimiz de budur ee, Sayın Reisim. Allah razı olsun. Ee, size de güveniyoruz. Sırtımızsınız yani, Allah razı olsun.
Tabii bizim yapacağımız şey gereken neyse onu yapacağız.
Evet, tek dileğimiz de budur.
Ama asıl önemli olan gerek bu adamın bu parlamentoda yerinin olmayışı, iki, bunun genel başkanının da her şeyden önce kendi üzerine düşen görevi yapması.
Doğrudur. Ee, inşallah, inşallah gereğini e, yaparlar.
İnşallah.
Ee, bizi e, milletvekillerimiz de inşallah e, bir önerge verirler.
İnşallah.
Ya bunu milletvekilliği düşsün istiyoruz. Tek dileğimiz de budur. Ya öyle bir e, çatı altında durmasını istemiyoruz.
Rabbim eylesin inşallah.
Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Bütün aileye selamlar, sevgiler.
Ve aleykümselam. Allah razı olsun. Saygılar efendim.
Sağ ol.
Efendim hürmet ediyoruz. Başka şehit babalarımız da var burada. Hepsi hürmetlerini iletiyor.
Hepsine selamlar, sevgiler.
Allah razı olsun Cumhurbaşkanı.
Aleykümselam efendim. Sağ